Herkese merhaba dostlar, ben Berkay, kanalıma hoş geldiniz. Bayağıdır gene video gelmiyor çünkü bir şeysizlik var. İstikrarsızlık mı deniyor ona, ne deniyor? Bir geliyor bir gelmiyor. Konu yok video çekeceğimiz. Zaten her attığım video izlemiyor. Belirli videolar var, onlar izleniyor. O yüzden onlar izlendiği için de onlarla ilgili size yalan dolan bilgiler aktarmak istemiyorum. O yüzden onlarla ilgili video gelmiyor. Olursa tabii illaki çekeceğim. Telegram sayfamızın link açıklama kısmında var. Orada zaten olaylar orada dönüyor. Ama YouTube kanalıma da aboneler olun. Yorumlar yapın. İşte videoları beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. Bugünkü videomuzda WhatsApp Aero indireceğiz arkadaşlar. Nasıl indirilir bunu göstereceğim size. Ben bunu tabletten çekiyorum. Aynısı telefonda da var. Hiçbir fark yok. Bu sefer böyle olacak. WhatsApp Aero yazıyoruz. En üstte çıkıyor zaten bak, tr.whatsapp-aero.com. Buna giriyoruz arkadaşlar. Buradan dil seçenekleri veriyor sana. Allah, çok indik. Şimdi indire basıyorsunuz. İşlemi kolay. Modern ikonlar, klasik ikonlar fark etmez. İstediğinizi seçebilirsiniz. Ama benimki gibi yaparsanız bir sıkıntı olmadan indirirsiniz. Bakın burada diyor ki bu paketi tavsiye ederiz diyor. Biz de ne yapıyoruz? Diğerlerinin hiçbirine basmıyoruz. Buna basıp indiriyoruz. Bana durmadan mesaj geliyor. İniyorum aşağı doğru. İniyoruz, iniyoruz, iniyoruz. Versiyonlar vermiş burada. Burada diyor ki 9, ikisi de aynı gerçi herhalde. Buradan aşağı doğru indik. İndik, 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 indik. Yeşil olana basıyoruz. Burada 10 saniye süre veriyor arkadaşlar. Bu sefer videolarda kendimi göstermedim. Çünkü baştan aşağı edit yapmam falan gerekiyor. Birleştirmem gerekiyor. O yüzden hani zaten beni görseniz de görmeseniz de bir şey değişmiyor. Gördüğünüz gibi beni yönlendire basıyoruz. Oradan direkt bu mavi kısma geliyor. Buna basıyoruz. Yine de indir diyoruz. Yine de indir dedik. İki dosya indiriyor, yanlış bastık. Bir tanesine gerek yok. Şuna gerek yok. Üst ilk basılana indiriyoruz, 77 MB olanı. Ötekine girmeyeceğiz arkadaşlar. Şimdi insin. Vallahi niye bu da çok yavaş iniyor ya? O yine dursun. Buradan paket seçeneklerimiz var. Biz buraya geri dönelim. Bir geri. Bir daha geri. Bir daha geri. Arkadaşlar dediğim gibi bu yine dururken konuşma yapayım biraz. Buradan hatta YouTube yazabilir miyiz? YouTube. YouTube'a girelim. Videolar bu yüzden gelmiyor çok fazla.
Bu bizim kanalımız. Görmüş olduğunuz gibi. Videolar diyoruz. Yani bakın 23.000 izlenmiş, 30.000 izlenmiş, 25.000 izlenmiş. Ama mesela TikTok'la ilgili çektiğim videoyu 244 kişi izlemiş. Demek ki hani kanalımızın potansiyeli var. Bakın 38.000 kişi izliyor. Ne o? Instagram Aero var. 4.000 kişi izliyor. 142.000 kişi izlemiş. Ama mesela buna gelince bak 1000 kişiye düşüyor. Bu tür videolar çekince 266 görüntüleme. Bir sene olmuş hatta yine izlenmemiş. Bunlar izlenmiyor. O yüzden başka konular çekesim gelmiyor benim de. Doğal olarak 43 MB. Hani şu basacağım, şurada abone ol yazıyor. Buna basarıp kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bakın short videolarıma bakın. 2 tane videom var. 3000 izlenmiş, 40 kişi izlemiş. Hani herkes her videomu izlemiyor. Hani herkes her videomu izleyecek de bir şey yok ama en azından paylaşıyorken şu paylaştıklarımın izlenmesi gerekiyor. Hiçbir şey olmasa girip bir beğenip bir yorum yapabilirsiniz arkadaşlar. Şurada Telegram linkimizin şeyi olacak. Nerede o? Hakkında kısmında büyük ihtimalle. Aynen. Telegram var. Yalnızca bir defa diyelim. Sohbet grubumuz var bakın. Berkay UÇAR büyük harfle YT sohbet yazıyoruz. Buna basarsanız sohbet grubuna gider. Sohbet grubumuza da gelin arkadaşlar. Buradan çıkalım. 70 MB olmuş. Biraz uzun sürdü. Aç diyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. WhatsApp'ın logosunda bile değişiklik yok. İzin ver, yükle. Bu kısmı geçmedim. Siz videoda atlarsınız arkadaşlar. Ben kesme de yapmayacağım bu kısımları da. Siz direkt isterseniz ilerletebilirsiniz. Aç diyoruz. İzin veriyorum. Devam et. Yedeğimiz zaten yok. 90. Telefon numarası. Hemen bir telefon numarası bulalım. 500. Telefon numarası olan kısmı geçtik. Buradan başlat diyoruz. Burada bir gruba girmişiz. Geçelim onu. Şimdi arkadaşlar bakın burada uçak modunu alırsanız uyku modu diyor. Otomatikman bakın. Uyku moduna geçtiğinde mesajlar gelmez ve almayız. Geçiyoruz bunu. 3 nokta var. Aero ayrıcalıklarına giriyoruz arkadaşlar. Telefonda bu dar bir şekilde gözükecek yani. Dik döndürürsem bunu o şekilde görürsünüz. Gizlilikler diyoruz. Son görünmeyi dondurabiliyoruz arkadaşlar buradan. Bir kez görüntülü mesajlarını açabiliyoruz. Ondan sonra başka iletildi. Bunları geçelim. Beni kimler arıyor? Herkes. Bunu kapatabiliyoruz. Hiç kimse mesela arayamaz.
Durumları gördüğümüzü kapatıyoruz. Hikayelerin silinmesini engelleyebiliyoruz. Cevapladıktan sonra mavi tik. Bunu açarsanız bu şekilde olur. Ondan sonra WhatsApp Aero'yu kilitleyebiliyoruz. Desen oluşturabiliyoruz. Kapatalım onu. Bir geri yapalım. Temalar var arkadaşlar burada. İstediğiniz kadar tema var. Hani baya baya çeşit var. Buradan istediğiniz temayı indirip kurabiliyorsunuz. Bakın rengarenk temalar var. Ama telefonunuz iyi değilse tema indirmenize gerek yok. Hani donabilir. Bir şeyler olabiliyor. Genele geldik. Renkler, stiller, galeride. Ayarlar var. Buradan değişik değişik ayarlarını kurcalayabiliyorsunuz. Bir daha geri yapalım. Bir daha geri yapalım. Konuşma ekranı var. Eylem çubuğu, profil fotoğrafları. Mesela bunları da şeklini değiştirebiliyorsunuz. Bir sürü özelliklerimiz burada mevcut. Bunlar eski videolarımızda şeyleri var. Detaylı bir şekilde görebilirsiniz. Ama yapamadığınız şeyler olursa yerler yorumlara yazın. Hileli WhatsApp Aero bu arkadaşlar. Yani destek için bakın burada şeyler yapmışlar. Gruplar falan koymuşlar. Ve bizim de grubumuz var arkadaşlar. Orada gelip oradan da sorabilirsiniz. Yapamadığınız yer olursa. Güncelleme kısmında güncellemeleri buradan kontrol edebiliyorsunuz. En son sürümü kullanıyormuşuz. Zaten daha yeni indirdik. Buradan görmüş olduğunuz gibi kimse arayamaz. Özellikleri, bir sürü özelliği burada mevcut. Videonun şey uzun olmasın diye kısa keseceğim. Başka bir daha geri gidelim. WhatsApp'a geri girelim. Gruplar varmış. Şuna basıyoruz. Bak ses değiştirici var. Ayarlar var. Bombala var. Mesela bombalaya basarsanız görmüş olduğunuz gibi durmadan arıyor, arıyor, arıyor yazar. Bunu değiştirebiliyorsunuz. Mesela buna bastık. Buraya yanlış oldu. Yükselttik. Bombaladan değil o. Aero'ya basıyoruz. Mesela şu var. Resmi uygulamanın detaylı özellikleri var. Bunları kurcalayabilirsiniz arkadaşlar. Videomuzun sonuna gelelim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.